Herkese merhaba. Bugün size çocukluğumda çok sevdiğim bir tatlıyı yapacağım. Bir rokoko yapacağım. Bakın rokoko belki yaşı 20 olanların çok fazla bilmediği ama ben yaşlardaki insanların gayet hakim olduğu bir tatlı. Mesela Mete, biliyor musun rokokoyu?
Biliyorum abi.
Hadi ya. Peki. Sen biliyor musun Özlem?
Bilmez miyim?
Hay Allah. Bilmeyen var mı aranızda? Biriniz bilmiyorum diyeyim bari. Neyse, herkes biliyormuş. Efendim, Rokoko'nun benim için şöyle bir özelliği var. Benim rahmetli babam Divan Oteli'nin yiyecek içecek müdürüydü. Ben de okuldan çıkardım böyle hırpani bir vaziyette. Böyle babamın yanına giderdim. Hani mutfakta filan falan bir şeyler göreyim, yapayım, edeyim diye. İki şey çok özellikliydi orada. Bir tanesi şnitzel. Acayip güzel yaparlardı. Bir tanesi de rokoko. Evlerde çok fazla olan böyle özellikli bir tatlı falan değildi ama böyle restoranlarda, önemli yerlerde orada o zamanın en kaliteli tatlılarından biriydi. Rokoko yapımı çok çok kolay bir tatlıdır. Hiç pişirme ihtiyacı duymazsınız. Sadece iyice dondurma ihtiyacı duyarsınız. Her şeyi soğutursunuz. Bir kere birkaç kat oluşturarak işe başlayacağız. İlk yapacağımız şey parçalayıcımızın içerisine böyle tercihen kakaolu bisküviyi almak ve onu toz haline getirmek. Birkaç saniye sonra bütün bisküvimiz toz haline gelmiş durumda. Şimdi bu bizim tabanımız olacak. Tabanı iyice nemlendirmemiz lazım. Bir parçacık fazla cıvık gelebilir bu bahsedeceğim kıvam size ama unutmayın, donduğu zaman iyice sertleşiyor. O yüzden bu çektiğiniz kakaolu bisküvinin üstüne 1,5 bardak kadar süt ekleyeceksiniz. Bunu aynen bu parçalayıcının böyle güzel, derin ve geniş cam kabının içinde yapmak çok kolay ve spatula ile iyice karıştıracaksınız. Dediğim gibi ilk başta bir tık cıvık bir kıvam olabilir ama sonunda neden bu kıvamı yaptığımızı anlayacaksınız. İyice karıştırdık. Şimdi böyle 26 ya da 28 santimlik bir kilitli kek kalıbında çalışmanızı acayip tavsiye ederim. Çünkü yerinden çıkartmanız çok kolay oluyor rokokoyu. Tabanına da şöyle bir hani fırın kağıdı serin ki bütün bu işlemleri yapmanız kolay olsun. İlk yapacağımız şey buradaki kakaolu bisküvi ve sütlü olan harcı tamamen bunun tabanına döküyorum ve güzelce yayıyorum. Şimdi bu ilk katı böyle güzelce yayıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani böyle süper düzgün bir kat yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi biz bunu restoranda vesaire de yapmıyoruz. Evde yapacağız. Her katın mümkün olduğu kadar donması ya da soğuk kalması lazım ki katlar birbirine geçmesin diye. O yüzden sebep yaptığınız her aşamada tatlınızı alıp mutlaka ve mutlaka derin dondurucuda muhafaza etmeniz lazım. Her seferinde dediğim gibi bu işlemi yapın. Katlar böyle iyice soğusun. Ne kadar soğuk o kadar iyi oluyor. İkinci yapacağımız şey ikinci kat kremalı olan kat. Krema dolapta duruyor. Mümkün olduğu kadar soğuk ve bu kremayı hafiften bir çırpacağız. Çırptıktan sonra da içerisine de şu gördüğünüz bezelerden koyacağız. Bezeyi birazcık böyle elimle hafifçe kırıyorum ama tamamen toz haline getirmiyorum. O sebepten dolayı içeride en son böyle yerken hafif kıtır kıtır ağzınıza geliyor. Çok çok daha lezzetli oluyor. Hafiften çırpıyorum ve 3 yemek kaşığı pudra şekerini çırpma aşamasında üstüne ekliyorum.
Krema iyice gövdelendi. İçerisine bir pakette vanilya ekledim. Toz. Bu iş tamam. Bak zaten bayağı hacimlendi krema. Hani kafanızın üstünde çevirecek kadar sertleşir mi? Pek sertleşmez ama iyice gövdelenir. İhtiyacımız olan da bu. Bu bezeleri alıp elimle bunun içerisine şöyle güzelce kırarak ilave ediyorum. Ve her şeyi spatula ile iyice bir karıştırıyorum. İkinci kat da hazır. Burada bir küçük tavam var. Altını yaktım ve içerisine isterseniz kendi elinizle kıydığınız, isterseniz bu şekilde satılan file fındıklardan koyuyoruz. Hafifçe bir kavuracağız. Böyle bir parçacık onun kokusunu çıkartacağız. Diğer taraftan yine geliyorum derin dondurucunun içine hızla sertleşmiş olan tabanı alıyorum. Ve burada hazırladığım şu ikinci katı hop üzerine gezdiriyorum.
File fındık değil bence Arda onlar.
Ha evet, pirinç fındık. Ya pirinç fındık diye satılıyor. Doğru söylüyorsun, haklısın. Bak işte eski insan her şeyi biliyor ya. Yenilerde bir numara yok. Hiç uyarmazlar. Hep ne varsa eskilerde var. Şimdi bu ikinci katı da güzel bir vaziyette spatula ile yayıyorsunuz. Bezenin her tarafa eşit olarak dağıldığından emin olun. Üstüne burada hafifçe ısıttığımız pirinç fındığı yavaşça bunun üstüne şöyle gezdiriyorum. Elinizle şöyle azıcık üstüne bastırın ve bu fındığın alt taraftaki kremalı katla iyi bir ilişki kurmasını sağlayın. İşlem tamam. Şimdi bu arkadaşın güzelce donması lazım. Aslına bakarsanız üstüne bir de dondurma katımız var. Ama dediğim gibi iyice donması lazım. O yüzden yeniden gidiyorum buradaki boş derin dondurucuma. Şöyle şu geniş haznesine koyuyorum bunu. Bu haliyle bırakıyorum, unutacağım. Altında daha da geniş bir haznesi var yani. Şu genişlik size yetmezse bir karış, böyle 1,5 karışlık da bir haznesi var. Daha yüksek, hatta böyle ayaklı falan bile bir şeyleri koyabileceğiniz şaheser bir ürün. Benim acayip işime yarıyor. Birçok şeyi bunun içinde muhafaza edebiliyorum. Gördünüz, onu attım. Geldim tekrar tezgahın üstüne. Niye? Bu sefer dondurmayla bir çalışmam var. Dondurmayla en üst katı yapacağım. En üst katta da böyle güzel bir vanilyalı dondurma kullanıyorum ama dondurmayı çok fazla eritmeden ama şekil verecek vaziyette çalışacağız. Nasıl mı yapacağız? Fırın kağıdıyla. Bir tane fırın kağıdını alıyorum tezgahın üstüne. Bir de merdane alıyorum. Dondurmayı fırın kağıdının içerisine transfer edip diğer fırın kağıdını üstüne koyuyorsunuz. Hafifçe elinizle bastırın. Dondurmayı çok fazla eritmemeniz, tamamen sıvı kıvama getirip ondan sonra tekrar dondurmamanız lazım. Sadece birazcık fırın kabınızın şeklini verecek vaziyette böyle açmanızı tavsiye ederim.
Arda Bey, dipfriz maceralarınız neler?
Dipfriz macerası ne demek ya? Bizim evde böyle bol bol şey vardı, ayran kutuları. Anneannemin mesela ayran kutuları yarım kiloluk ve 1 kiloluk kutulardı. Büyük, çünkü o böyle çok daha böyle fazla porsiyonlarda yemek yapardı. Anneminkiler küçük ayran kutusuydu. Yani anneannem biraz daha yoğurt üzerine çalışırken annem birazcık daha böyle küçük, böyle onları tık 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 içeriye dizerdi. Buzdolabının Üst tarafındaki derin dondurucu bölümüne. Şimdi nerede eski buzdolapları bak. Yani şu anda mesela anneannemle bu derin dondurucu olsaydı rahmetli nasıl mutlu olurdu biliyor musun? Her tarafını yoğurt kabı yapacağım. Tabi canım, yani böyle sezondan hazırlıkları vesaire yapıp atıyorsun derin dondurucuya. Şöyle yuvarlak bir parça elimden geldiği kadar açtım. Tekrardan gidiyorum derin dondurucuya. Bu arkadaşı buradan bir tur daha alacağım. Her safhada mutlaka derin dondurucuda bekletin. Çünkü bu iyice soğumaya ihtiyaç duyan bir tatlıdır. Ne kadar soğuk bir işlem yaparsanız her katta işiniz o kadar kolay olacaktır. Dikkatli vaziyette bu üst taraftaki fırın kağıdını çıkartıyorum ve dondurmayı bu şekilde tatlımın üzerine transfer ediyorum. Son dokunuşları yaptık. Şimdi yeniden derin dondurucuya gitme zamanı.
Arda Bey, buna 8-10 kişilik yazalım mı?
8 kişi rahat yerde 12 bile yiyebilir yani. Efendime söyleyeyim, bu arkadaşın donma süresi de takriben 3 saat kadardır. 3 saat bekleyeceksiniz. Bosch derin dondurucu sizin için bütün bu dondurma işlemlerini yapacak. Ondan sonra da çıkartıp servis etmeye geçeceğiz. 3 saatin sonunda rokokomuzu derin dondurucudan çıkartıyoruz. Bir bıçakla ya da bir spatula ile kalıbın kenarından hafifçe iz veriyoruz. Kalıbı açtığımızda zaten rokoko mis gibi çıkmış oluyor. İhtiyaç varsa kenarını düzeltiyoruz ve en son olarak da benmari vaziyette erittiğimiz çikolatayı üstüne gezdiriyoruz. Efendim, rokokonun en güzel tarafı yenme noktasıdır. Çünkü oldukça güzel, serin bir yaz tatlısıdır. Bak böyle de yenir. Tek hamlede ağzınızı geniş açıp böyle. Ha? 4 katmanı birden açacaksınız ki fındık gelsin, dondurma gelsin, çikolata gelsin, beze gelsin, kakao bisküvi gelsin. Bu tarifi yapın. Evinize ister yaz ister kış günlerinde şahane lezzetli bir tatlı gelsin.
Hadi tamam, çık artık, bitti bitti.
Rokoko o kadar güzel bir tarif ki. Hepinize afiyet olsun.